Merhaba arkadaşlar. İkinci videomuz olan enerji çeşitleriyle konumuza devam edelim. Enerjiden yine birazcık bahsetmek istiyorum. İş yapabilme yeteneğine enerji denir. İş yapılabilmesi için mutlaka enerjiye ihtiyaç vardır. Yapılan iş kadar enerji harcanır. Her zaman birimi neydi işle birlikte? Joule diye ifade etmiştik. Biz enerjiyi ikiye ayırıyoruz. Kinetik enerji ve potansiyel enerji. Kinetik enerji, hareket eden cisimlerin hızları sebebiyle sahip oldukları enerji türüne kinetik enerji denir. Yani bir nevi kinetik enerjiyi hareket enerjisi olarak da söyleyebiliriz. Kinetik enerji cisimlerin mutlaka süratine ve kütlesine bağlıdır. Hemen şurada küçük bir örneğimiz var. Anlatmış zaten. Şöyle büyütelim. Eşit kütleli araçlardan hızı büyük olanın kinetik enerjisi de büyük olur. Şekilde gösterdiği gibi birinci ve ikinci aracın kütleleri eşit. Kütleleri eşit olduğu için hızı büyük olanın kinetik enerjisi de büyük olur. Yani ikinci aracın kinetik enerjisi daha fazladır. Bu sefer süratleri eşit tuttu. Kütleleri büyük olanın kinetik enerjisi büyük olur. Şekilde de gördüğünüz gibi süratleri eşit, kütlesi büyük olanın kinetik enerjisi büyük. Yani birinci aracın kinetik enerjisi daha büyük olur. Dilerseniz hemen bir tane örnek çözelim buradan. Kütleleri ve süratleri verilen hareketli çiftlerden hangisinin kinetik enerjisinin daha fazla olduğunu hemen yazalım demiş. Şimdi birinci bisikletlinin toplam kütlesi 80 kilogram, sürati 2 metre bölü saniye. İkinci bisikletlinin toplam kütlesi 80 kilogram, sürati 3 metre bölü saniye. O zaman şöyle diyoruz. Kütleleri eşit, süratleri farklı. Süratleri büyük olanın, sürati büyük olanın kinetik enerjisi de büyük olur. Yani hangi bisikletli? İkinci bisikletli. Devam edelim. Kamyon ve otomobil vermiş. Hemen bakıyorum. Burada bakmam gereken kim eşit? Bakıyorum hemen süratleri eşit değil mi? Süratleri eşit olanın kütlesine bakacağız. Kütlesi büyük olanın neyi büyüktür? Kinetik enerjisi büyüktür. Yani burada otomatik olarak kim büyük oluyor? Kamyon diyoruz. Yine aynı şekilde, bakın yine aynı şekilde. Toplam kütle demesinin sebebi şöyle arkadaşlar. Patenin kütlesi ve çocuğun kütlesi. O yüzden toplam kütle diyor. Onu da söyleyelim bu arada. Burada hemen bakalım. Hemen şurada bakalım. Şimdi toplam kütle 30, sürati 3, toplam kütle 40, sürati 4. Arkadaşlar şimdi bunları çarpmaya bölmeye gerek yok. Zaten baktığınız zaman en fazla kim sürati kinetik enerjisi fazla olacak? Tabii ki ikinci patencinin değil mi? Evet, ikinci patencinin kinetik enerjisi daha fazla.
Hemen bakalım. Yine aynı şekilde burada bakın şey vermemiş, eşitlik vermemiş. Kütlesi 1300 kilogram, kütlesi 8500 kilogram, sürati 60 kilometre bölü saat, sürati 400 kilometre bölü saat. Zaten hani çarpma bölme yaparsanız zaten hani direkt çarpma yapsanız, kütleyle sürati çarpsanız bile yani burada zaten belli uçağın kinetik enerjisinin daha fazla olduğunu biliyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci enerji türüm olan potansiyel enerjiyle devam edelim. Cisimlerin bulundukları konumlardan dolayı sahip olduğu enerji türüne biz potansiyel enerji diyoruz. İki tane potansiyel enerjim var. Bir esneklik potansiyel enerji, iki çekim potansiyel enerji. Hemen devam edelim. Esneklik dediğiniz zaman aklınıza zaten birkaç bir şey gelmesi lazım. Esnek olan cisimlerin yani. Yay gibi esneklik özelliği gösteren cisimler enerji depolayabilir. Esnek cisimlerde depolanan bu enerjiye esneklik potansiyel enerji diyoruz. Yani yay, lastik bunlardan bahsedebiliriz. Esnek cisimler bu enerjiyi sıkışma ve gerilme sonucu elde ederler. Evet, esneklik potansiyel enerjisi yayın sıkışma miktarı ve kalınlığıyla doğru orantılıdır diyoruz. Hemen bir tane örneğimiz var. Onu çözelim isterseniz. Evet, bu şekle baktığınız zaman şimdi ben 3 tane deney yaptım. 3 tane deneyde hemen soruyu okuyalım aslında. Bir yay duvara sabitleniyor. Zemin üzerine yerleştirilen bilye itilerek yerleştirilen bilye sıkıştırılıyor. Her deneyde yay farklı miktarda sıkıştırılıp el çekilerek sıkıştırılmış yaylar serbest bırakılıyor. Buna göre hangi deneyde yayda daha fazla esneklik potansiyel depolanmıştır? Arkadaşlar, ben yayı ne kadar çok sıkıştırıyorsam orada enerjiyi çok fazla biriktiriyorum anlamına gelir. Şunu unutmayın, bu tip sorular çok çıkıyor. Yorum yapabiliyorsanız her şeyi yapabilirsiniz, öyle diyebiliriz. Tekrardan soruyu soruyorum. Hangi deneyde yayda daha fazla esneklik potansiyel depolanmıştır? Hangisini daha çok sıkıştırıyorsam orada depolanmış enerji daha fazladır. Yani cevabımız, hemen tıklayalım, birinci deney. Hangi deneyde bilye yer üzerinde daha çok uzağa gitmiştir? Şimdi ben bunları sıkıştırdım. Bunlarda 3 tane deneyde yaptım. Hangisinde potansiyel enerji daha çok depolanırsa, yani o kişi daha çok sıkışacak ve daha çok hızlı ileri itecek. Yani cevabımız yine hangisi olacak? Birinci deney olacak. Hangi deneyde fiziksel anlamda en az iş yapılmıştır? Şekilde de görüyorsunuz arkadaşlar. Hangisini en az sıkıştırdım? Yani üçüncü deneyimiz diyoruz. Hemen devam edelim.
Hemen devam edelim. Potansiyel enerjinin ikinci olan kısmı, yani çekim potansiyel enerjiye devam edelim. Yer çekimle çekim potansiyel enerji arkadaşlar adı üstünde çekim ne, hangi çekim olabilir? Yer çekimi değil mi? O zaman yer çekiminin kuvvetine karşı, bakın şurada da hemen altını çiziyorum. Yer çekimine kuvvetine karşı iş yaparak belirli bir yükseklikte bulunan cisimler çekim potansiyel enerjisi kazanırlar. Yani o zaman yine devreye ne girdi arkadaşlar? Bir kütle, iki yükseklik. Bunu unutmuyoruz, tamam mı? Evet, bir tane taşı yerden yukarı doğru fırlatılan taş kütlesi hiçbir zaman değişmez. Çünkü aynı taş fırlıyor değil mi? O zaman çekim potansiyel enerji şöyle diyorum. Kimin yüksekliği fazla ise çekim potansiyel enerjisi fazla olur. Yani burada o zaman sıralarsak en büyük 3, sonra 2, sonra ise 1. Yani şunu demek istiyorum. Çekim potansiyel enerji cismin kütlesi ve yerden yüksekliğiyle doğru orantılıdır. Kinetik enerji ise kütle ve hızla doğru orantılıdır diyoruz arkadaşlar. Tekrardan basit bir soruyla konumuzu pekiştirelim arkadaşlar. Çekim potansiyel enerjisi cismin ağırlığına ve cismin bulunduğu yüksekliğe bağlıdır. Gözde şekildeki verilen düzeni hazırlıyor. Gözde bu düzeneklerde tavana asılı topların iplerini makas ile kesip topların kumda bıraktığı izleri ölçerek potansiyel enerjinin bağlı olduğu etkenlerde ilişkisini belirlemek istiyor. Buna göre diyor, hangi topların ipleri kesilirse potansiyel enerji yükseklik arasındaki ilişki. Evet arkadaşlar, bakın yüksekliği o zaman gözlemlemek istiyorsam kütleyi eşit tutup yüksekliği fazla farklı görmem lazım. Şimdi burada kütlesi eşit olup yükseklikleri farklı olan kimdir arkadaşlar? Hemen bakalım. Kütlesi eşit, yüksekliği farklı. R'nin 250 gram, S'nin ise 250 gram. O zaman ben burada kütlemi eşit tutup yükseklikleri arasındaki farkı görebilirim. Yani R ve S toplarının ipleri kesilmelidir. Hemen B şıkkına geçelim. Potansiyel enerji ile kütlenin ilişkisini gözlemlemek için hangi topların ipleri kesilmelidir? Şimdi arkadaşlar potansiyel enerji ile kütlenin ilişkisini gözlemlemek istiyorsam ben bu sefer kütle üzerinden yorum yapmam lazım. O zaman benim kimlerim sabit olması lazım? Yüksekliği. O zaman birinci deneyimde P ve R topları, ikinci deneyimde ise S ve T toplarını gözlemleyerek kütleler arasındaki farkları görebilirim diyebilirim, değil mi?
Evet arkadaşlar, sorularıma devam etmek istiyorum. Kinetik ve potansiyel enerjisinin bir arada bulunduğu bazı sorular var. Dediğim gibi bunlar yorum sorularıdır. Dikkat ederseniz bütün soruları çözebilirsiniz. Kinetik enerji hareket eden cisimlerin sahip olduğu enerjidir. Potansiyel enerji cisimlerin konumlarından, kütlelerinden ya da esneklik özelliklerinden dolayı depoladıkları enerjidir. Görselleri inceleyerek sorulan soruları cevaplayınız demiş. Unutmuyoruz arkadaşlar. Kinetik enerjiyi gördüğümüz zaman hemen altına şöyle yazabiliriz. Hem kütle olacak hem de hız olacak. Yani V. Potansiyel enerji gördüğümde, şimdi burada hiç yay olmadığı için esneklik potansiyel enerjisinden bahsetmek istemiyorum. Sadece çekim potansiyel enerji vardır. Çekim potansiyel enerji de arkadaşlar M yani kütlem, bir de biz H dediğimiz yani yükseklik dediğimizde H ile gösteriyoruz. Bunların hepsi, bu terimlerin hepsi potansiyel enerji ile yükseklik ve kütle doğru orantılıdır. Kinetik enerji için de kütle ve hız doğru orantılıdır. Gelelim sorunun cevabına. Hangi varlıkların kinetik enerjisi vardır? Şimdi bakalım. Birinci elmaya bakalım. Elma burada nerede? Ağaçta duruyor değil mi? Belli bir hızı var mı? Hayır, yok. Peki ikinci elma, bakın. İkinci elma buradan düştüğü andan itibaren belli bir hem yüksekliği hem de neyi vardır? Hızı vardır değil mi? Hızı olduğu için ben birinci cevabıma ne diyorum? İkinci elma diyorum. Hemen ikinci soruya geçelim. Üçüncü elmada ise arkadaşlar bakın. Üçüncü elmada artık yere düşmüştür. En büyük kinetik enerjiye sahip olmuştur ve hızı ne olmuştur? Durmuştur değil mi? Sıfırdır. Yani hızı olmadığı için kinetik enerjisi var diyemem. Peki yüksekliği var mı? Hayır, yüksekliği de yok. O zaman ben üçüncü elma için hiçbir enerji demiyorum. Çünkü artık burada enerji aktarımı dediğimiz kısım gerçekleşti. Bunu da bir sonraki konuda devam edeceğiz. Hemen park halindeki uçak ve havalanan uçağa bakalım. Sizce burada hangisinin kinetik enerjisi vardır? Arkadaşlar ben kinetik enerji dediğimde kütle ve hız diyorum. Hiç kütleye bakmayalım. Park halindeki uçak durmuştur. Hızı yoktur. Ama havalanan uçağın ise belli bir hızı vardır değil mi? Yani ikinci sorumun cevabı da havalanan uçak. Hemen devam edelim. Hangi varlıkların potansiyel enerjisi vardır? Arkadaşlar ben potansiyel enerji dediğim zaman bakın burada zaten bakın hemen yazdım. Kütle ve yükseklik olacak. Hemen geliyorum. Birinci elmanın yerden yüksekliği var mı? Bakın hemen işaretleyelim. Birinci elmanın yerden yüksekliği var mı? Var. O zaman cevabımız birinci elma.
İkinci elmanın yerden yüksekliği var mı? Evet, yine var. O zaman ikinci elma. Peki üçüncü elmanın var mı? Yok. Çünkü belli bir yüksekliği artık yok. Ve burada şu ikinci resme geçmek istiyorum. Park halindeki uçağın yerden yüksekliği yok. Ama havalanan uçağın bakın yerden yüksekliği var. Yani cevabımız havalanan uçak diyoruz. Evet arkadaşlar, son konumuz olan enerji dönüşümleriyle ünitemizi yavaş yavaş bitirelim. Doğada birçok enerji çeşidi vardır. Doğada var olan bu enerji yok olmaz. Mutlaka ama mutlaka başka bir enerji türüne dönüştürülebilir. Biz bu enerji türüne dönüştürmeyi toplam enerjinin korunumu diyoruz. Yani toplam enerji her zaman korunur. Kinetik enerji mutlaka potansiyel enerjiye, potansiyel enerji her zaman kinetik enerjiye dönüşür arkadaşlar. Hemen güzel bir örnekle devam edelim. Bu dönüşüm başka cisimlere enerji aktarımı olarak da devam edebilir. Şimdi bir tane taşım var. Ben bu taşı fırlattığımda hemen izlenecek yollara devam edelim. Taş yukarıya çıkarken hızı azalır. Çünkü belli bir yükseklikten yukarı doğru atılıyor ve hızı sürekli ne olacak? Azalacak. Peki benim hızım azaldıkça neyimin azalması lazım? Kinetik enerjinin, değil mi? Ben ne dedim? Her zaman kinetik enerji potansiyel enerjiye çevrilir. Evet arkadaşlar, taş yukarı çıkarken sürati azalır. Dolayısıyla kinetik enerjisi azalır. Taş yukarı çıkarken bakın şuraya bakın hemen. Bakın hemen ne oldu? Yüksekliğim arttı. Evet, taş yukarıya çıkarken yüksekliği artar. Dolayısıyla çekim potansiyeli enerjisi artar. Bakın arkadaşlar, burada tam şu gösterdiğim kısımda potansiyel enerji maksimum olur. Evet, bundan sonra itibaren şu andan itibaren gittikçe benim potansiyel enerjim ne olacak? Azalacak. Kinetik enerjim ne olacak? Artacak. O zaman şöyle diyebilir miyim? Taş şuraya geldiği andan itibaren potansiyel enerji artık kinetik enerjiye dönüşmüştür. Kinetik enerjim benim ne olmuştur? Maksimum olmuştur. Evet, kinetik enerji maksimum. O zaman şöyle diyelim. Burada ve gösterdiğim kısımda kinetik enerjisi en çok da aslında şurada göstermemiz lazım. Kinetik enerjisi maksimum. Burada ise potansiyel enerji maksimumdur. Devam edelim. Taş aşağı inerken sürati artar. Dolayısıyla kinetik enerji artar. Taş aşağı inerken yüksekliği azalır. Dolayısıyla çekim potansiyel enerjisi azalır diyoruz. Devam edelim hemen. Rüzgar enerjisi hareket enerjisine dönüşebilir. Barajda biriken su başlangıçta potansiyel enerjiye sahipken elektrik enerjisine dönüşebilir. Ya da barajlardaki suyu şöyle de ifade edebiliriz. Barajlarda biriken suyun belli bir yüksekliği vardır. Potansiyel enerjisi vardır yani. Eğer ben biriken su kapakların açılmasıyla Kapaklar açılmasıyla potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşebilir. Akarsular ne yapar? Türbinleri çevirir ve türbinler çevrilirken de elektrik enerjisine dönüşebilir. Yani unutmayın, işin özeti şu: bir enerji başka bir enerji çeşidine mutlaka ne olur? Dönüşebilir. Enerji dönüşümlerine küçük bir etkileşimli video ile devam edelim. Burada kinetik enerji, toplam enerji, ısı enerjisi yani sürtünme enerjisi ve potansiyel enerjiden bahsedelim. Öncelikle hemen ben hızımı açıyorum burada. Hızım. Evet, bu da çok önemli benim için. Bakın görselde gördüğünüz gibi kinetik, potansiyel, ısı enerjisi ve toplam enerji var. Şimdi ben kaykayımı buradan aşağı bırakacağım. Bakalım hız değişimi nasıl oluyor? Unutmuyoruz bakın arkadaşlar, kinetik enerji, kütle ve hız çok önemliydi. Potansiyel enerjide ise kütle ve yükseklik çok önemliydi. İkisinde de kütle aynı olduğu için kütleyi hiçbir almayacağım, hiçbir şekilde bahsetmeyeceğim. Sadece kinetik enerji dediğimiz zaman hız, potansiyel enerji dediğim ise yükseklik meydana gelecek. Hatta bir tane potansiyel enerji ile ilgili gösterelim. Bakın çocuğu yukarılara doğru çıkardıkça potansiyel enerji ne oluyor? Artıyor. Yani demek istiyorum ki yükseklik arttıkça potansiyel enerji de artıyor. Arkadaşlar hiçbir enerji bitmez. Bütün enerjiler birbirine dönüşüm olur. Bir enerji başka bir enerji çeşidine. Örnek kinetik enerji birazdan göstereceğim. Kinetik enerji potansiyel enerjiye dönüşür. Tam tersi potansiyel enerji de kinetik enerjiye dönüşür. Biz bunun ikisinin toplamını aslında mekanik enerji diyoruz. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi ben tümsekten bırakacağım kaykayı. Bakalım nasıl oluyor. Evet, bu şekilde bakın şuradaki değerlere. Toplam enerji hiçbir şekilde değişmiyor. Ama kinetik ve potansiyel enerji sürekli değişiyor. Şimdi evet, burada tam şu an bulunduğum noktada aslında biraz daha erken bırakabilirdik. Bırakalım bir daha. Tam bu noktada yükseklik var mı? Yok. Yükseklik olmadığı için potansiyel enerji olmaz. Peki bu kaykaycı buradan gelirken nasıl bir şeyle geliyor? Hızla geliyor değil mi? O zaman diyorum ki şu noktada kinetik enerjim maksimum, potansiyel enerjim ise minimum. Devam edelim. Bu kısımda ise bakın durdurdum şu an videoyu. Potansiyel enerji maksimum, kinetik enerji minimum olur. Çünkü bu kişinin bakın yerden neyi var? Yüksekliği var. Hemen bir daha bakalım.
Unutmayın, toplam enerji hiçbir şekilde değişmiyor. Hemen bunun sürtünme kuvveti olan yere bakalım. Çünkü şu an bu konum, şu yol hiçbir şekilde sürtünme yok. Bir de sürtünmeli olana bakalım. Aynı şekilde çubuğu açıyorum. Hızımı açıyorum. Sonra kaykayımı alıyorum. En tepeden bırakıyorum. Bakın en tepede potansiyel enerji maksimum, kinetik enerjisi yok bile. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi burada bir de ısı enerjisini dikkatli izleyin. Toplam enerji dediğimiz gibi yine hiçbir şekilde değişmiyor. Evet, bırakalım. Evet, devam edelim böyle. Bakın belli bir zaman sonra artık kaykayım ne olacak? Durması gerekiyor değil mi? Çünkü bizim kaykayımıza etki eden ne var? Bir sürtünme kuvveti var. Evet, sürtünme kuvveti neye dönüşecek? Isı enerjisine. Bakın gittikçe kinetik ve potansiyel enerji gittikçe ne olacak? Azalacak ve belli bir süre sonra artık kaykayım ne olacak? Durmuş bulunacak. Hemen durduğunu görelim. Bakın artık gittikçe bitmek üzere enerjim. Evet, bu noktadan itibaren ise artık kaykayım durmuş bulunuyor. Evet, hemen bakalım. Evet, sıfırlandı herhalde. Evet, artık sıfırlandı. Artık hiçbir şekilde enerjim kalmadı. Burada ise kinetik ve potansiyel enerji ısı enerjisinden dolayı ne oldu? Sıfırlandı, yani bitti. Isı enerjisi dediğimizde kimdir? Sürtünme kuvvetidir. Artık bundan sonra sürtünme kuvveti ısı enerjisine dönüşmüş oldu. Biz ne dedik? Bir enerji mutlaka bir enerji çeşidine dönüşür. İşte rüzgardaki türbinler dönerken, rüzgar türbinleri döndürürken ne oldu? Elektrik enerjisine dönüştürür. Ya da iki elimizi birbirine sürttüğümüz zaman kinetik enerji neye dönüştü? Isı enerjisine dönüştü. Yani hiçbir zaman toplam enerji gitmez diyoruz. Evet arkadaşlar, enerji ve sürtünme kuvveti ile arasındaki konudan bahsedelim. Hareket eden, öncelikle sürtünme kuvvetini biz 5. sınıfta gördüğümüz için hani bizim için yeni olan bir konu değil. Sadece bir değinmek istiyorum konuya. Hareket eden veya duran cisimlerin yüzeyleri arasında oluşan ve yüzeyler üzerinde harekete zıt yönde etki eden hareketi zorlaştıran etkiye biz sürtünme kuvveti diyoruz. 1. Sürtünme kuvveti benim etkimi zorlaştıracak. 2 nedir? Zıt yönde etki edecek değil mi? Bunu biliyoruz zaten. Devam edelim.
Yüzeylerin pürüzlüğü artarsa, şöyle devam edelim. Yüzeylerin pürüzlüğü artarsa sürtünme kuvveti de artar. Sürtünme kuvveti sonucu ortaya çıkan kinetik enerjisi ısı, ses ve ısı ışık enerjisine dönüşebilir. Yani en basit iki elimizi birbirine sürttüğümüzde ortaya çıkan kinetik enerji ısıya dönüşüyor, değil mi? Bunu da görmüş oluruz yani. Şu an mesela deneyini yapmış olabilirsiniz. Isı enerjisine dönüşebilir. Sürtünme kuvvetinin etkileri arkadaşlar, olumlu ve olumsuz etkileri vardır. Olumlu etkilerine birkaç tane örnek verelim. Ayakkabılarımızı rahat bir şekilde bağlayabiliriz. Eşyalarımızı sabit kalır. Cisimler elimizden kaymaz. Rahat bir şekilde yürüyebiliriz. Olumsuz etkileri ise bazı makine parçaları birbirine sürtündüğünden dolayı aşınabilir. Kapı menteşelerinde bazen gıcırtılar duyabilirsiniz. Yani bu yıpranmış şekline gelir, anlamına gelir. Cisimlere enerji kaybı yaşatabilir. Bu şekilde örneklerini hava ve sudaki sürtünme kuvvetine değinelim arkadaşlar. Hava ve suda cisimlerin hareketini zorlayan bir sürtünme kuvveti vardır. Hava moleküllerinin havadaki cisme uyguladığı sürtünme kuvvetine hava direnci denir. Mesela hava taşıtlarında hava direncini azaltmak için taşıtların ön kısmı V şeklinde tasarlanmıştır. İşte gemilerin uç kısmı, trenlerin uç kısmı bu şekilde hava direncinden faydalanarak yapılmıştır. Su tarafından cisimlere uygulanan sürtünme kuvvetine ise su direnci denir. Mesela balıkların vücut yapıları su direncine daha dayanıklıdır. Bu şekilde devam edelim. Bunu da unutmayalım. Su direnci her zaman hava direncinden daha fazladır. Suya atlarken mesela bunu hissedebilirsiniz. Havada daha rahat süzülürken suda ise hareketiniz ne oluyor? Gittikçe yavaşlıyor. Bunun sebebi de su direncinin hava direncinden fazla olduğunun kanıtıdır. Hava ile su direncinin hareketlerini zorlaştıran faydaları vardır. Zorlaştırsa da faydaları oldukça vardır. Uçaktan atlayan paraşütçünün yere güvenli bir şekilde inmesi için hava direncine ihtiyaç vardır. Hava direnci olmasaydı paraşütçü inerken sürekli hızlanırdı ve çok kötü bir şekilde de çakılabilirdi. Bu şekilde bu konumuzu bitirmiş olalım arkadaşlar. Bir sonraki ünitemizde devam ederiz.